Ardı ardına yapılan zamlar kırmızı et üreticisini isyan ettirdi. Borç batağına saplanan üretici damızlık hayvanlarını satmaya başladı. Ahırlardaki kalabalık yerini sessizliğe bırakıyor.
Elindeki beslediği ya ineğe kestiriyor, ya besi danası varsa onu kesime gönderiyor, borçlarını ödüyor.
Girdi maliyetleri bir tek yemdir, e, e, ham maddedir düşünmemek lazım. Enerji maliyetlerinin girdi fiyatları da her sene peyderpey peyderpey artıyor. Bu masrafların altında bizim gibi üreticiler eziliyoruz.
Hayvancılığın olmazsa olmazı yem. Yem fiyatlarına son bir yılda yaklaşık yüzde elli oranında zam yapıldı. Bu gördüğünüz elli kiloluk yem yüz yirmi liralık bir fiyata satılıyor. Bu fiyatlar nedeniyle de hem üretici hem de esnaf kara kara düşünüyor.
Fiyatlar anormal yükseldiği için vatandaş çaresiz. Kendi yetiştirdiği ürünleri eğer kullanmasa, silaj ilave katkı yapmasa, fazladan saman yedirmese bu hayvancılığı yapamaz.
Çiğ süt fiyatlarına gereken zammın yapılmaması, yem fiyatlarının artması ve yüksek gelen faturalar üreticiyi kara kara düşündürüyor. Antalya Damızlık ve Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Metin Yaraşçı, borç batağına sürüklenen besicilerin üretimden çekildiğini belirtiyor. Tablonun daha da kötüye gitmemesi için hükümetten üreticiye özel desteklerin verilmesini talep ediyor.
Sektörden çıkan var mı? Elbette sektörden çıkan var. Ee, zarar ederse üretici çiftçi ne yapıyor? İster istemez e, hayvanını kestiriyor, ahırını boşaltıyor ve sektörden çıkıyor. Kim kaybediyor? Ülke olarak hepimiz kaybediyoruz.
Zam rüzgarı üreticinin belini büktü. Hayvancılık artık eskisi gibi kazandırmadığı için damızlık hayvanlar birer birer kesime gönderiliyor. Bu işle uğraşanlarsa daha çok para kazandıracak yollar arıyor.
Zarar etse de hayvancılığı yaşça büyükler sürdürüyor, gençlerse hayvancılıktan uzak duruyor.
Yaşlı nüfus köyde başka yapacağı bir şey yok. Bağkur maaşıyla veya emekli maaşıyla geçinemiyor. İster istemez hayvancılığı yapacak.
Sektörden yapayım mı yapmayayım diye bir süreç yaşanırken gençler de para kazanamadığı için arayış içerisine giriyor. Aile işletmelerinin oğlanları işletmeyi ve köyü terk etmek istiyor. Kızları da şehre varmak istiyor.